Selamun Aleyküm kardeşler. Ben Akif ve Reaction Chamber'da hoş geldiniz. Bugün de çok keyifli bir video tepki vereceğim. Türkiye'deki, Türkiye değil, bütün dünyadaki herkes biliyor ki insansız savaş uçağı Kızıl Elma'nın taksi test yapıldı. İnşallah çok yakın zamanda uçacaktı. Ve bu da yani büyük bir haberdi. Ben bu bu haber için video yapamadım çünkü Lahor'a gittim, bir sınavım vardı, iş sınavım. Bunu yani vermek için gittim. Dua edin ki yani kazansam. Bu yüzden bunu video tepki vermedim ama Kemal Göksu'nun bir video geldi. Bunun için insansız savaş uçağı Kızıl Elma'nın bütün ayrıntıları konuşuyor. Sizinle beraber bu videoyu izleyeceğim. Yani görelim bakalım neler var, yani özellikle ne, ne, bir, bir değişik var mı değil mi ve başka bir özellik var mı? Yani biz zaten çok şeyler bildik Kızılelma yani bu konuda ama olabilir ki bir um, öyle değişik geldi mi, yani bir şey değişti mi değişmedi mi, radar gibi ya başka bir şey. Gidelim bu videoya tepki verelim. Umarım siz de beğen, beğeneceksiniz ve inşallah ben de beğeneceğim. Um, yorumlar yapın, daha çok güzel videoları atın. Herhangi bir video tepki vermek isterseniz bizden um, bunun linki atın, inşallah tepki vereceğim. Gidelim bu videoya ve başlıyoruz. Tamam. on yedi Eylül bu test yapıldı. Tamam. Taksi test. Ya uçağı görünce çok güzeldir. Yani daha evvel de biz gördük ama öyle takside gittiğin zaman çok güzel görünüyor. Yer, yerimi kalsın. Tamam. Maşallah. Maşallah.
Bugün Türk havacılık tarihi açısından muhteşem bir gün. altı ton ağırlığındaki dev mius yani kızılelma pistte koşmaya başladı. Yani Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı. Bugün Kızılelma insansız savaş uçağını Çorum'da pistte ilk kez gördük. Selçuk Bayraktar görüntüleri Twitter'dan paylaştı.
<laughs> Evet.
Yani Kızılelma artık taksi testlerine başladı. Pistte tüm aviyonikleri ve sistemleri test edilecek ve sorun görülmediği takdirde en kısa sürede ilk uçuşunu gerçekleştirecek.
İnşallah.
Muhtemelen birkaç hafta içerisinde. Uçağımızın iki ay önce videosunu yapmıştım. sekiz yüz elli bin kişi tarafından izlendi. O zaman hangarda motor çalıştırmıştı. Bugün de kendi motorunun gücüyle pistte test edildi. Yani taksi yaptı.
Türkiye, İHA, SİHA ve TİHA'dan sonra turbofan motorlu yani halk arasındaki dille jet motorlu insansız savaş uçağı üretimine de başladı. Aslında buna sadece insansız hava aracı demek pek doğru değil.
Evet.
Örneğin bir F on altıdan daha büyük bir
Evet, yani insansız savaş uçağı e, söylediğimiz zaman biz yani öyle basit bir e, insansız savaş uçağı konuşuyoruz ve onlar F on altı ve on, e, F dokuz beş gibi hızlı ve öyle manevra yap, yapıldığın bir uçağı değil. Bu uçak bütün insansız savaş uçağından çok ayrı ve çok tehlikeli olacaktır.
uçak. İşlevleri ve manevra kabiliyeti turboprop veya piston motorlu İHA'larla karşılaştırılamayacak kadar farklı ve güçlü.
Evet.
Yüksek manevra kabiliyeti ve hız hedefleniyor. I S radarı, havadan havaya füzeler ve çok ciddi bir taşıma yükü. En önemli özelliklerinden birisi ise hayalet özelliği ile radarlar karşısında düşük görünürlük kabiliyeti. E daha ne olsun, gelin bugün Kızıl Elma'yı daha yakından inceleyelim.
Evet.
Değerli arkadaşlar, bu arada videoya İngilizce altyazı da ekleyeceğim. Bu yüzden videoya beğeni atmanız oldukça önemli. Siz beğenin ki video öne çıksın ve dünyada daha çok kişi izlesin. Bu arada lütfen abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayalım. O, Türkiye'nin en büyük ve en önemli askeri projelerinden birisi.
Evet.
Bunu son aylarda ikinci söyleyişim. T F X'e yani Milli Muharip Uçağa giden yolda çok büyük bir tecrübe taşı. Türkiye artık insansız jet motorlu bir savaş uçağı üretti. Şu anda gördüğünüz gibi test süreci devam ediyor.
Evet.
Tabi yakın zamanda uçsa bile yine bir iki yıl gibi önemli bir test ve geliştirme sürecine ihtiyaç duyacak. Tüm dünyada havacılık ürünleri bu tarz testlere ihtiyaç duyuyor ve çok normal.
Evet.
Ayrıca bu tarz insansız savaş uçağı teknolojileri dünyada çok yeni ve bu araçlar ilginç algoritmalar istiyor. Neyse ki birkaç ülke gibi Türkiye'de bu konuda öncü ülkelerden birisi oldu.
Elhamdülillah.
Elbette ki tüm Baykar ekibini gönülden kutluyoruz. Baykar iki bin yirmi üçe gireceğimiz bu son aylarda dünyada oldukça popüler hale geldi. Bunda Ukrayna ve Karabağ olaylarındaki T B ikilerin performansı büyük rol oynadı.
Evet.
iki bin yirmi iki yılı itibariyle yirmi dört farklı ülkeyle Bayraktar T B iki ihracat sözleşmesi yapıldı. beş farklı ülkeyle de Akıncı TİHA için sözleşme imzalandı.
TİHA.
Elbette ki Kızılelma konusunda da çok ciddi taleplerin olduğu belirtiliyor. Fakat henüz ülke ismi verilmedi. İtalya dedikoduları var.
Evet.
Ancak bu Kızılelma için mi yoksa Akıncı veya T B iki için mi henüz bilinmiyor. Ama diğer İHA sattığımız ülkelere göre daha büyük ülkelerden talep olduğu söylendi. Bunlar muhtemelen birkaç Avrupa Birliği ülkesi. Evet, Kızıl Elma'nın videosunu yapmadan önce aslında aklımda Anadolu Amfibi Hücum Gemisi'nin videosunu yapmak vardı. Çünkü onda da çok ciddi gelişmeler var.
Oo.
Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait S yetmiş Seahawk ve A H bir W Süper Kobra helikopterleri Anadolu gemisine iniş yaptı ve konuşlandı.
Tamam.
Buradan da görüyoruz ki birkaç ay içerisinde Anadolu çok maksatlı amfibi hücum gemisi Türk donanmasının envanterine girmiş olacak. Zaten bunu daha önceki videolarda söylemiştim.
Tamam, yani e, orada da testler yapılıyor. Biz herkes biliyor ki T C G Anadolu özellikle dronlar için e, yapıldı. Bir de en önemlisi Kızılelma için. Bu yüzden burada testler yapılıyor ki Kızılelma öyle hazır olduğun zaman direkt T C G Anadolu iniş ve uç, e, uçuş yapsın.
Yani tebrik ederim herkese tabii Türkiye'de ve Allah kötü nazardan kurtarsın size. Yani her gün, her hafta, her hafta iki, bir iki güzel haberler alıyoruz. Bu yüzden ben yani gördüğüm zaman her zaman maşallah söylüyorum ki Allah kötü nazardan kurtarsın.
Şu anda son testleri yapılıyor. E diğer yandan da Kızılelma'nın ilk uçuşuna gün sayması oldukça önemli.
Evet.
Neticede iki platform önümüzdeki yıllarda beraber çalışacak.
Evet, evet.
Yani Kızılelma sadece karadan havalanmayacak. Ayrıca da Anadolu'nun pisti için özel geliştiriliyor. Bu sayede gemiye inip kalkabilecek. Aslında bundan iki ay önce Kızılelma videosunda uçağın ilk kez on sekiz Mart iki bin yirmi üçte uçacağını, bu yönde planların olduğunu söylemiştik. Ancak konu Baykar olunca bazı şeylere daha pozitif bakabiliyoruz.
Tamam.
Sağ olsunlar, muhteşem bir ekip, gece gündüz çalışan, özverili çalışanlara sahipler. Muhtemelen iki bin yirmi üçü bile beklemek zorunda kalmayacağız. Kızılelma'nın ilk uçuşunun önümüzdeki günlerde olmasını bekliyoruz.
Evet.
Tabi bu uçan blok bir türü olacak. E tabi bu benim tanımım. Henüz blok bir diye bir şey belirtilmedi.
Evet.
Ancak farklı blokların olacağını biliyoruz. En az üç veya dört farklı blok türü üretilmesini bekliyoruz. Her birisinin farklı nitelikte, daha gelişmiş ve bir öncekinden daha hızlı olması bekleniyor. Özellikle ikinci bloktan itibaren hız konusunda farklı motorlarla test edilmesini bekliyoruz.
Evet.
Elbette çift motorlu olarak da düşünülüyor. Şimdilik altı ton olan azami kalkış ağırlığı bence önümüzdeki yıllarda daha da artacak. Zaten çift motorlu bir blok türü isteniyorsa azami kalkış ağırlığının artması kaçınılmaz. Bu sayede daha fazla faydalı yük taşınabilir. Peki faydalı yük nedir diye soruluyor. Üzerinde bulunan sensörler, kameralar, silahlar, salanlar yani füzeleri taşıyan platformlar bu kapsamda yer alıyor.
Evet.
Kabaca bunların toplamına faydalı yük deniyor. Artık bin beş yüz kilogram taşıma kapasiteli bir jet İ Ha'mız var diyebiliriz.
Evet, bin beş
Blok türleri ve motorun değişmesiyle diğer
bin beş yüz. Of, çok büyük bir yük ve tabii ki bir savaş uçağı konuşuyoruz da savaş uçak tabii ki çok yük alacak, füzeler olacak, cruise füzeler, normalde füzeler olacak, bombalar olacak. Bu yüzden bunun öyle bir şey olması gerektir.
türlerde bu kapasitenin iki tona kadar çıkabileceğini tahmin ediyorum. sıfır nokta altı Mach gibi bir hız bekleyişi var. Bunun önümüzdeki dönemde sıfır nokta dokuz ve üzerine çıkmasını bekliyoruz. Blok birin gövde uzunluğu yani bugün test edilen tür on dört nokta yedi metre gövde uzunluğuna sahip.
Oo.
on metre kanat açıklığı var. Yüksekliği üç nokta üç metre. Küçük olmadığını video başında da söylemiştim. SATCOM özelliği sayesinde uydularımızın gördüğü her coğrafyada kesintisiz görev yapabilecek.
Tamam.
G P S bağımlılığı olmadan seyir sefer yapabilir. Yani herhangi bir noktadan diğer noktaya kendi başına yolculuk yapabilir.
Güzeldir.
Bu aracın motoru konusunda hiçbir sıkıntı yok. Motorlar Ukrayna tarafından savaş ortamında dahi teslim edildi.
Evet.
Bu bilgi açıklandı. Ayşenko yirmi beş T L T motoru Kızılelma'nın ilk motoru. Bu motorların teknoloji transferiyle ülkemizde üretilmesini bekliyoruz. Elbette Ukrayna biraz nefes alabilirse.
<laughs>
Evet, projede farklı türlerin olacağını belirtmiştim. Yani ileriki versiyonları için bir adet A I üç yüz yirmi iki F motoru düşünülüyor. Bu motor daha güçlü. Bakalım bekleyip göreceğiz. Şimdilik elimizdekiyle yetinme zamanı.
Şu an için motorda herhangi bir problem yok. Zaten tüm olay motorda da değil. Bu tarz araçlarda beyin de çok önemli.
Beyin.
Algoritması, akıllı otonom zekası sürekli gelişim halinde olması gerekiyor. Bir düşman jetiyle karşı karşıya geldiğinde neler yapacağına, hangi manevralarla onu ekarte edeceğine kendi karar verecek.
Evet.
Yani uzaktan yönetimle bu iş zor. Çünkü anlık tepkiler gerekiyor. Bir muhteşem haber daha, Türkiye havadan havaya füze olayını da çözdü. Bu uçakta da kullanılacak olan Göktuğ füzelerinde tam başarı sağlandı.
Havadan hava, evet.
Bozdoğan ve Gökdoğan. Bu füzeler aylardır Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı F on altılarla test ediliyor. Hem görüş içi hem de görüş dışı konusunda tamamen başarı sağlandı. Kızılelma elbette ki farklı tipte füzeler taşıyabilecek. Elbette ki birçok türde havadan karaya füze. Özellikle seyir füzeleri onun için en kritik silahlar olacak. Örneğin SOM veya yeni geliştirilen Çakır füzesini kullanacak. Çakır'ın atışlı testleri birkaç hafta içerisinde başlıyor.
Evet.
O da bildiğiniz gibi daha önce test edilen Atmaca füzemizin daha küçük versiyonu. Motorları da tamamen yerlileştirildi. Hem Atmaca'nın motoru hem de Çakır'ın. Evet, Kızılelma gibi araçların bir pilotu yok. Yani G kuvvetine maruz kalacak canlı yok. O yüzden olabildiğince manevra kabiliyeti gelişmiş olacak.
Evet.
Bakalım limitlerini ne kadar zorlayacak. İlk uçuşta elbette manevra konusunda abartılı yönlendirmeler beklemiyorum. Ancak kendisinin ve sistemlerinin güvenliğini kanıtladıktan sonra, yani aylar sonra artık
Görüyoruz ki gece gündüz e, demeden her gün çalışıyor. Niye? Vatan için. Yani bu vatanın koruması için ve tabii ki Amerika biliyorsunuz canlı bombada patladı Türkiye'de. Öyle sıkıştırması istiyor. Avrupa, Amerika bu ülkeler ne kadar sizinle güzel konuşursa, ne kadar sizinle güzel olursa sıkıştırması istiyor. Bu yüzden sizin güçlenmesi çok önemli. Allah size güç kuvvet versin.
neler yapabileceğini çok daha iyi göreceğimize inanıyorum. Evet, son önemli konu flare meselesi. Yani yanıltıcı. Bu konuda çok soru geliyor. Yani Kızılelma'da flare sistemi olacak mı vesaire gibi. Açıkçası bu konuda herhangi bir açıklama olmadı. Peki flare nedir? Kısacası ısı güdümlü füzelerden kaçınmak için uçakların birden fazla fırlattığı sistem diyebiliriz.
Evet.
Bu sayede düşman füzesi yanıltılır ve uçağın korunması hedeflenir. Açıkçası ben bu sistemin olacağını düşünüyorum. Bu sistemi Hürkuş'ta test etmiştik. Örneğin Kızılelma için otonom bir zekayla bu sistem çalıştırılabilir. Düşman füzesi kilitlendiğinde otomatik olarak flare bırakması için bir yazılım girilebilir ve gövdede onlara da yer ayrılabilir.
Tamam.
Evet değerli dostlar, Kızılelma vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer imkanınız varsa katıl tuşuyla bana destek olabilirsiniz.
Tamam.
Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Güzel, çok güzel. Ya Kemal Gökçu, Göksu çok güzel anlatıyor olayları, videoları çok güzel anlatıyor. Detaylı az dakika için çok detaylı söylüyor. Ah, sevindim ya, ben çok sevindim. Tabii ki biliyoruz ki Türkiye çok hızlı çalışıyor bu, bu konuda, savunma sanayi konuda ama daha da hızlı koşmak gerek. Çünkü her geç, geçtiğiniz gün, her geçtiğiniz ayda Bu düşmanlar var ya, yani açık düşman ve gizli düşman ikisi. Yani Amerika açık açık çok dost dost söylüyor ama gizlice çok büyük bir düşmandır. İsrail düşmandır. Avrupa'da var. Onları karşı öyle direnmesi için daha da izlenmek gerektir. Çünkü ne kadar çalışsanız da onların teknoloji daha çok büyük. Bu yüzden özel teknoloji, yani bu insansız savaş uçağı sanırım dünyada hiç yok ya da Amerika için da olabilir ya da test yapılıyor ama böyle ki bir savaş uçağı yoktur. Allah size güç kuvvet versin. Allah size sizin yardımcınız olsun. Bizim de yardımcımız olsun. Kardeşliğimiz daim olsun. Birliğimiz kaim kalsın. Ve dualarımız sizinle. Daha çok güzel videolara tepki vereceğim. O güne kadar selamun aleyküm. Allah hafız.